Merhaba arkadaşlar. Bir yeni Valorant videosuyla daha karşınızdayım. Normalde Cypher Main videoları çekiyordum biliyorsunuz kanalda. Ama geçen gün bir video gördüm. UBK ile Lego Şerif yarışına giriyorlar. Şerif'le Zor'da meydan okuma Zor'da bot zırhı devredeyken vurmaya çalışıyorlar. Birisi 10 vuruyor, birisi 15 vuruyor falan. Bu videoyu görünce ben nasıl 25 üstü vurduğumu Şerif'le Zor'da size anlatmak istedim, göstermek istedim. Bunun için bir takım Şerif'le özel antrenmanlar yapıyorum. Onun için de öncelikle alıştırmaya geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Şerif'in hareket ettirme, yani diğer silahlara göre hareket etmesi, sağa sola hareket etmesi daha yavaştır, ağırdır. Ve bu yüzden elinizi buna alıştırmanız gerekiyor. Yani kas hafızanızı buna göre alıştırmanız gerekiyor. Bunun için öncelikle normal silahta yaptığımız şu antrenmanı yapıyoruz. Kafasını dikiyoruz kişinin ve sağa sola gidiyoruz. Bu bize bu silahı hareket ettirmedeki hızımızı kas hafızamıza yerleştiriyor. Bu şekilde kafasını oturtup kafasını tutmaya çalışıyoruz. Koşarak sağa ve sola gidiyoruz. Bu size gereksiz gibi gözükmesin. Yani Şerif'teki en önemli antrenman belki bu arkadaşlar. Çünkü bu bizim kolumuzun Şerif'le nasıl hareket etmesi gerektiğini, ne hızla hareket etmesi gerektiğini öğretiyor. Aslında bütün silahlar için bu yapılmalı. O silahı hareket halindeyken ne kadar hızlı çevirebileceğinizi gösteriyor size. Yani kaslarınıza daha doğrusu. Bu bir kas hafızası oluşturma antrenmanı. Bu şekilde bunu bir günlük 10-15 dakika yapın arkadaşlar. Daha sonrasında ise mesela geldiniz. Bir sağ bir sol. Bakın. Ortada tutuyorsunuz. Bir sağ bir sol. Anladınız mı? Bir sağ bir sol. Ortada tutuyorsunuz. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bakın iki hedef belirleyin şu şekilde. Ortasında tutun. Bir sağ bir sol yapın. Bir sağ bir sol. Anladınız mı? Bu şekilde. Yani ortaya gelin. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Bunu Sonrasında bu şekilde hızlandırın arkadaşlar. Bakın. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ. Anladınız mı? Bu şekilde hızlandırın. Üçlü atışlar yapın. Bakın. İki hedef belirlediniz. Bir sağ, bir sol, bir sağ. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Bu şekilde. Yani hızlandırın bunu. Ne kadar hızlı yapabilirsiniz o kadar iyi. Bu şekilde hızlandırın bunu. Bu iki antrenmanı yapın. Bir üçüncü antrenmansa arkadaşlar şimdi zora geçmeden önce ortaya alın ve başlayın. Şu şekilde üstüne getirdiniz, koydunuz, vuruyorsunuz. Üstüne getirdiniz, vuruyorsunuz. Üstüne getirdiniz, vuruyorsunuz. Üstüne getirdiniz, vuruyorsunuz. Üstüne getirdiniz, vuruyorsunuz. Anladınız mı? Bu şekilde bu antrenmanı da birkaç kez yapın. Zora geçmeden önce. Anladınız? Zora geçmeden önce bunu da birkaç kez yapın. Böyle devam edin buna. Şimdi niye bunu gösteriyorum? Bu ortada yaptığınız antrenman sizin hızlıdayken, daha öncesinde videoda kanalımda bir aim antrenman videosu da paylaşmıştım. Yine orada da aynı mantalite geçerli arkadaşlar. Şimdi hızlı yaparken hızlı da flick shot'ınızı geliştiriyorsunuz. İsabetliliğinizi geliştiremezsiniz. İsabetliliğinizi geliştirmek için orta zorlukta yapmanız gerekiyor. Orta zorluk size şunu öğretiyor. Yani bunu açtığınız ortada çevirdiğiniz anda ne kadar çevirmeniz gerektiğini gösteriyor. Şimdi bunu yaptığınız birkaç kez hızlıya geçtiğiniz zaman da arkadaşlar daha hızlı hareket edeceksiniz. Ama accuracy dediğimiz o isabetliliği ortada geliştirirsiniz. Bu yüzden ortada bunu yapmanız önemli. Daha sonrasında benim yaptığım gibi hızlı da zorda yani 25 üstünü yapabilirsiniz ve bu size oğlum normal ranklı maçlarda ya da derecesiz maçlarda eğer Eko'ya kaldığınızda Şerif tercih ediyorsanız çok ciddi bir üstünlük sağlayacaktır. Göstereceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.